Hı? Bak karnıyarık da yaptım ha Kadir, sen çok seversin, ye yavrum ye. Şimdi sana yemek yedirmeyecekler ya oğlum, aç kalırsın sen. Açlığa da alışık değilsin, üzülürsün sonra. Tatlı, tatlı da yaptım tatlı.
Ya Ümmü, ya kadın.
Heh.
Ya çocuk ameliyata girecek, zafiyetten ölecek yahu.
Anne yok artık ya. Abartma o kadar, ne tatlısı.
Abartma yok, yiyecek. O Nare Hanım'ı kurtaracak. Güç, kuvvet lazım. Ameliyattan sonra da ben bakacağım. Bebek gibi bakacağım yavrum.
Ümmü.
Hey.
Ya oldu olacak, sen bu çocuğun nüfusunu al.
Hı, olur.
Ulan.
<laughs> İç güveysi vereceğim yani.
Kadir.
O nasıl bir laf lan? İç güveysi ne demek oğlum?
<laughs> Yok. Yani sen nüfus dedin ya, nüfusuna, o şaka yani.
<laughs> Şaka yapıyor çocuğum.
Şaka ya. Ya hemen bıyıkların titriyor yani ya.
Hemen gördün.
Şaka yapıyorum. <laughs>
Şaka, şaka.
Çocuğum.
Doğru şaka.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
İyi akşamlar yenge, hoş geldin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Ali Hanım.
Ee, hoş buldum.
Biz de Kadir'i yarınki ameliyata hazırlıyoruz maşallah.
Ne yapıyorsunuz? Senin çok yememen lazım.
Vallahi çok geç oldu yenge çünkü bir haftalık erzakı gömdü Kadir Efendi.
Abart. <laughs> Abartıyor yenge, yok yok.
Ne abartıyor?
Oy canım.
Yedin yemedin.
Yemedim ya, vallahi yemiyorum.
Neyse tamam, artık bu saatten sonra yeme. Ameliyata kadar aç kalacaksın.
Bak aç kalacakmışsın, iyi ki yemişsin yavrum. Sabaha kadar aç öyle mi?
Sabaha kadar ya, evet.
Ay.
Peki nasıl olacak bu? Bu yemeden durmaz mı? Bağlamak lazım bunu. Bu sicim bulayım. Ben kilerde sicim vardı.
<laughs> Abart, abart, abartıyor, yok lan.
Sicim...
Ayıp ediyorsun ya, ben ben yani Nare Hanım için yemem.
Eminsin.
Tabii onun için yemem yani. Ne demek? Ciddi bir konu bu.
Peki inşallah.
Yemez, yemez.
Yemezsin herhalde.
Dirayetlidir benim oğlum.
Hı hı.
He.
Tabii.
Alihan bu şeyin, a, ameliyatın bir tehlikesi yok değil mi? İnşallah Allah'ın izniyle sağ salim yanımızda olacaklar. Ha?
Olacaklar. Siz kötü düşünmeyin.
Yok, düşünmüyoruz.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yemezsin değil mi?
Yok yok.
Yeme ne olur.
İyi akşamlar yenge. Ya sen nasıl konuşuyorsun ya?
Ya korkuyorum Muzaffer.
Ya tabii ki yanımızda olacaklar ya. Tabii ki olacak yanımızda.
Korkuyorum.
Cihan'ım. Cihan'ım.
Muzaffer!
Cihan'ım. Cihan'ım. Yenge. Yenge yetiş yenge.
Ne? Ne?
Cihan, Kadir. Ateşi çok yüksek ya. Allah aşkına bir, bir bakın yenge, bir bak Allah aşkına bir bak.
Geç, geç. Geç.
Vallahi çok korktum ya. Çok yüksek ateşi var yenge. Bir bak kurban olayım haydi. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ateş, ateş yanıyor. Ver, ver yenisini ver çabuk.
Ne oldu?
Çekil, ne oldu?
Çok ateşi var.
Ölçtünüz mü?
Otuz dokuz buçuk ama sirkeli su yaptık. Belki düşmüştür.
Düşmemiş, düşmez, düş ya.
Ali, bir kontrol etsen sen bir kontrol.
Düşecek gibi değil, enfeksiyon var gibi.
Nasıl?
Tamam. Şimdi kullanabilecek miyiz?
Ameliyata giremez.
Narem ne olacak?
Tamam yani bir halledeceğiz, bulacağız bir yolunu. Şimdi hastaneye gitmesi lazım Kadir'in. İlaç alması lazım.
Yenge, sır, serum ver iğne yap. Girerim bir şekil.
Öyle olmuyor işte.
Ama Nare hanımın kurtulması lazım, olmaz öyle. Kusura bakma. Ben öyle olsun istemedim abi.
Tamam. Tamam, senin yapabileceğin bir şey yok, Allah'ın takdiri. Bunu hazırlayın, hastaneye götürelim.
Hazırlayın. Gidene kadar komprese devam edin.
Kadir, oğlum. Hadi yavaş yavaş bir gayret, tamam mı yavrum? Hadi.
Reis.
Ya bak.
Allah kahretsin ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Kahretsin. Lan!
Hayda ya, niye boşa alıyorsun? Hey, ya bak işte ya.
Ya önüne baksana ayı. Lan çökerttiniz kaportayı. Mahvettin tamponu lan.
Ya geçiş üstünlüğü bizdeydi.
Bana bak.
Heh.
Senin üstünden girer altından bir çıkarım şimdi. Üstünlükmüş. Ne diyorsun lan sen? Keriz mi silkeliyorsun? Ha? Püsküvit kafa. Bana mavra yapma.
Böyle olmaz, böyle konuşulmaz. Bak böyle olmaz.
Ana, ayıp oluyor ana.
Ne anası lan? Sen kime ana diyorsun dombili? Bana bak, cüssene güvenme. Lan asarım seni de.
Reis beni tut. Bende sigorta atıyor.
Sen ne diyorsun lan?
Anne dur, anne.
Ha?
Dur oğlum, dur oğlum kadındır bir konuşayım.
Senin sigortan atsan olur. Ha?
Ama olmuyor böyle bakın. Yani sen dur Kadir aman ha.
Neyse masrafı verin şu edepsize de çeksin gitsin, işimiz gücümüz var haydi.
Tamam.
Sen kime edepsiz diyorsun? Salyangoz suratlı moruk.
Bana bak kadın. Gebertirim seni.
Sadakat Hanım Allah aşkına ama...
Sıkar o sıkar, gebertirmiş.
Tamam Allah aşkına Sadakat. Ya sen de bir sus Allah aşkına bir sus ya.
Ver para ver, para ver, para ver.
Ver parasını.
Al şunu, al şunu. Al da git haydi. Al da git.
Sahte mi lan bu para?
Ne sahtesi ya, gerçek gerçek ha.
Ee, senin kadar sahte.
Haydi. Kadir haydi oğlum sen de geç. Haydi.
Hanımefendi bak beni zıvanadan çıkarma. Bin git yoluna haydi. Güzel güzel sür arabanı git haydi. Haydi hanımefendi haydi.
Sizin kümesin horozu da bayağı karizmatikmiş ha.
Tövbe tövbe çattık arkadaş ya. Haydi haydi bin. Bin haydi.
Sağ ol, geri çık sağ ol.
Çattık arkadaş ya.
Frene de basar herhalde, o kadar aklı vardır. Ha?
Yavrum kızı ne güzel yapmış. Buraya kadar geliyor kokusu.
Ya diyor ki kadına gel konakta otur çocuğuna bak. Ya kadın onca yıl okumuş koca doktor olmuş. Olacak şey mi Muzaffer?
Ümmü, hastane demirin demirin.
Ama sanki demirin olmasa izin verecek Muzaffer. Sen kadına bütün Mardin'i dolandın. Biri dedi mi gel buyur çalış diye? Yok. Ama kadınların çalışmasına mani olamayacaksınız Muzaffer Bey.
Ya mani olan mı var yahu? Demir orada diyorum, demir demir. Beni de sokmadılar zaten hastaneye. Ya inşallah kıza bir şey yapmaz ya.
Ay sus. Allah korusun.
Ha, Allah korusun, Allah korusun. Önünü ardını bilmeden konuşmayın işte. Hem Cihan'ın çalışmasına karşı değil yengenin. Onu düşündüğü için öyle söyledi. Yani hepimizden çok düşünüyor Cihan'ım yengeyi. Anladın?
Çok mu düşünüyor?
Ümmü, yemeğini ye. Yemeğini ye. Ha. Kızım, sen niye bir şey yemiyorsun?
İştahım yok baba.
Ama bak eridin gittin. Ya iki lokma bir şey ye. Kurban olayım benim hatırım için bak. Haydi. Haydi kuzum.
İyiyim bari.
Bak ne diyeceğim sana. Ümmü sen de dinle. Bu bizim Mardin'de lokantacı Yılmaz yok mu bizim Cezmi'nin oğlu?
Evet.
Ha?
Geçen yıl açtılar lokantayı. Maşallah işler de çok iyi gidiyormuş. Midyat'ta da açacaklar şube.
Ee?
E'si Yılmaz seni çarşıda görmüş kızım.
Ee?
Kızımızı beğenmiş. Babası da gitmiş söylemiş. Cezmi de geldi bana dedi ki ya Muzaffer abi, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle eğer uygunsanız kızınızı istemeye geleceğiz dedi.
Ee, sen ne dedin Muzaffer?
Ya ne diyeceğim? Hmm, buyurun gelin dedim.
Ah.
Hayır, gelmesinler.
Kızım, bak çok düzgün aile, halleri vakitleri yerinde.
İstemiyorum dedim.
Kızım kurban olduğum bak bu Yılmaz çok iyi bir çocuktur ha. Yani maşallah dalyan gibi yakışıklı.
Neyse ne, istemiyorum.
Ya reis üstüne gitmeyin isterseniz kızın. Yani belki başka sevdiği vardır.
Var mı öyle bir şey kızım?
Yani belki vardır diye ben şey ettim.
Şey etme Kadir. Sen bu konu hakkında hiçbir şey şey etme.
Böyle bir şey var mı?
Yok.
Sana sormadım kız, sana sormadım. Kıza sordum. Var mı öyle bir şey kızım?
Yok.
Hı.
Ama ben evlenmek istemiyorum. Sizinle burada kalmak istiyorum konakta.
Kızım, bak kurban olduğum kınalı kuzu. Biz de senden ayrılmak istemiyoruz. Fakat vakti geldi evlenmenin. Hem zaten yakınız ya. Şuradayız aha şuradayız.
Şurası.
Hem zaten bir çocuk bir gelsin oğlan, tamam mı? Yani bir gör, ne bileyim belki belki için ısınır.
Isınmaz. Yani ısınmaz herhalde.
Neden ısınmasın Kadir? Hı? Çok yakışıklı bir çocuk Yılmaz.
Yılmaz'ın imam nikahlı karısı var.
Yok artık.
Yok artık.
He. Hem de kendinden yaşça büyük. Dul ve iki tane de çocuğu var.
Mama. İki de çocuk.
He.
Çocuklu yani bir de.
Evet, evet.
Yok ya Muzaffer ya Allah aşkına uyduruyor bu, nereden bilsin? Sen niye suç atıyorsun? Niye bu çocuğun günahını alıyorsun? Tertemiz çocuk o.
Ne günahını alacağım? Sana yalan borcum var. Vallahi ben diyeceğimi dedim. Gerisini siz bilirsiniz. Yani kızın başı yanmasın diye diyorum.
Sen kendi başını düşün Kadir. Acaba senin başını kim yakar?
Ümmü. Ümmü.
Hey!
Sus. Çocuk yalan mı söylüyor boş yere?
Hiç.
Vallahi. Hem zaten kısmetim yok benim güzel kızımın. İlla ki biri çıkar, öyle değil mi? Ay kurban olurum ben sana. Oy babasının gülü, babasının gülü. Kurban olduğum. Oy iki gözümün ışığı. Haydi, hadi iki lokma daha ye. Haydi kuzum.
<laughs> Yalnız kavurma çok güzel olmuş.
Sakının kökünü ye Kadir. Cihan. Koşma hadi Kadir. Kadir Sadakat Hanım gelmeden dağıtalım şu burmaları hadi.
Gelmez, gelmez. Gelmez, gelmez.
Sen de alemsin ya.
Korkma.
Ciğeri kediye emanet ediyorsun.
Bir şey olmaz Kadir. Hadi gözünü seveyim. Cihan vallahi bak boğazına kaçacak sen.
Ya sen ne diyorsun? Gü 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 gü. Ha? Ya Ümmü anne bir tane yiyeceğim koktu diye.
Ay aman bir yerin şişer maazallah Kadir.
Sen şiş, sen şiş, sen şiş.
Ben şişmem Kadir. Heh, hadi.
Balon gibi patla inşallah.
Allah'ım ya.
Heh. Anan geliyor, anan geliyor.
Aa, anne!
Hadi, hadi kurbanım, hadi. Oğlum.
O ne elinde tatlılar?
Anne.
Ne oluyor? Heh.
Anne, Emine teyze vurmaya tatlısı yaptı.
Vurma mı yaptı? <laughs> Evet bir sürü yapmış, hayırdır?
Şey, Kadir, hadi oğlum.
Anne, silah verdiniz ya. Onlar da bunu yapmış ama onun içinmiş, bilmiyorum.
Adam vardı benim, adam vardı. Geldi. Sadakat Hanım geldi, çocuğu al. Kadir, Kadir acele et. Cihan'ı içeri al.
Hayır hayır ne ne?
Kadir, Kadir acele et yavrum. Kadir, bunu nasıl çekeceğim ben ya? Kadir, Kadir ört üstünü ört Allah'ım vallahi yandım.
Ümmü anne bir sekine ya, sekine.
Geldi vallahi geldi. Hoş geldiniz Sadakat Hanım.
Ne oluyor burada?
<laughs> Ne olacak her zamanki halimiz?
Kadir nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun Kadir?
Fabrikaya çağırdılar.
Çağırmışlar fabrikaya gidiyor. Çağırınca gidiyorum.
Eh, haydi.
Allah kabul etsin artık. Allah Cihan Bey'imle sizi bir yastıkta kocasın inşallah. Ben hep öyle dua ediyorum.
Halis biliyormuş yerini.
Cihan bu kesin bir bilgi mi?
Halis söylemiş buranın nerede olduğunu.
Cihan'ım, yoksa o şerefsiz mi yaptı?
Hele şu kele bak ya. Abi biz Baybarslardan beklerken bu nasıl iş?
Abi, abim, bu çakalın benim bilmediğim bizim aileye bir kini nefreti mi vardı?
Ya yok onun derdi para ya, başka bir şey değil.
İyi, girip bitireceğim işini.
Ben bitireceğim. Onun canını ben alacağım.
Ben alacağım. Ama hemen değil. Hemen değil. Sabredeceğiz, bekleyeceğiz, sakin olacağız. Çünkü ben onun işini bitirirsem gerçek katilin işine gelir. Hem belki de o öldürtmedi. Sadece yerini söyledi. İlla ki cezasını çekecek de. Neyse bak burada bu odanın içinde olanların dışında kimse Halis'in peşinde olduğumuzu bilmeyecek Kadir. Duydun? Sakın bak. Sadakat Hanım sıkıştırır. Anam sizin ağzınızdan laf al bak sakın.
Cihan'ım meraklanma, meraklanma.
Cihan merak etme.
Önce o hapishanede yatan kazayı yapan herifi öttüreceğiz. O Suriyeli adam, Hamada mıydı ismi? O bize gerçek katilin yerini söyleyecek. Biz de gerçek katili bulduktan sonra ne yapacağız? Halis'in cezasını keseceğiz.
İnşallah. İnşallah.
O Kanada'da hapishanede yatan herif nerede yatıyor bul. Bir an evvel bul, işimize gücümüze bakalım.
Adamlar çalışıyor Cihan. Merak etme.
Of Allah. Bora'nın katilinin nerede olduğuna dair elimizde bilgi var mı?
Hamada Suriye topraklarına giriş yapmış. Farklı bir kimlikle dolaşacağını öngördüğümüzden fotoğraflarını her yere dağıttık. Her yerde aranıyor.
Adamlarımızı yolladım, bakıyorlar Cihan'ım.
Bak, o herifin peşine düşecekler. Sağ salim ele geçirmemiz lazım. O yüzden benim gidip o Halis itini öttürmem gerekiyor. En geç yarın akşama kadar ben o koğuşta olacağım. Erol.
Abi bırak ben gireyim.
Ben de gelirim.
Sadece ben.
Abi.
Söyle.
Ecmel de orada. Seni gördüğünde neden orada olduğunu anlayacak. Gidip Halis'in işini bitirmeye çalışacak çakal.
Ben bir içeri gireyim, ondan sonra göreceğim kim ne yapmış, ne yapacak. Tamam mı?
Cihan'ım, meraklanma, içeride adamlarımız olacak.
O Halis'in kaçak mallarını sakladığı depolar var. O depolardan birini patlatacağım. Öyle gireceğim içeri. Ayarlamaları da siz yapacaksınız, tamam mı? Hadi o iş sende Kaya. Tamam. Anlaşıldı. Beni o itle aynı koğuşa sokacaksın Erol.
Tamam sokacağım.
Aynı koğuşa sokacaksın Erol.
Tamam sokacağım Cihan.
Haydi.
Allah'ım şükür olsun. Pakize, çantaları al kızım gel.
Yavaş, yavaş.
Bismillah de.
Çantaları alıver şuradan.
Bismillah de, bismillah. Ha.
Bismillah, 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 bismillah.
Şükür. Şükür Allah'a.
Geçmiş olsun. Acele ettirmeyin, yavaş.
Yavaş hareket.
Yavaş, tamam, burayı ben
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Haydi.
Hala, hala.
Halacığım.
Hop hop hop, öyle sarılmak.
Yavaş, yavaş. Gel bu tarafıma gel.
Çok özledim seni.
Oo, ben de seni çok özledim halacığım.
Hoş geldin, geçmiş olsun.
Sağ ol bir tanem. Çok özledim seni halacığım.
Ben de seni çok özledim.
Gel hadi.
Haydi Ümmü, Pakize hadi kızım odasına.
Haydi annem acele etmeden. Sakin, yavaş yavaş.
İyiyim anne, sağ ol. İyi olacak Cihan.
Daha iyi olacak.
Baba.
He.
Bir şey diyeceğim. Halam iyileşti. Hadi gidelim hadi. İyileşir de demiştik.
Bugün müydü?
Bugündü.
Evet.
Bugün. Günlerdir bekliyor oğlum. Maça götür bugün.
Alya.
Baba. Lütfen lütfen.
Hayır, baban seni üzmez bebeğim. Yapacaksınız maçı. Üzme. Ben de izlemeye gelirim. Olur mu?
Olur.
İyi tamam yapacağız.
Oley oley.
Tamam.
Ben araba hızlanmaya gidiyorum.
Yavaş.
Kaç saatimiz var?
En az bir buçuk saate depoda olman lazım Cihan.
Bir buçuk.
İki saat de burada.
İki.
Ha?
İki buçuk saat.
Cihan.
Geçmek yok. İki buçuk saat.
İyi tamam tamam ben formaları ayarlayayım.
İyi geceler Kadir.
Hayırlı geceler Pakize. Öyle bakma. Yani sanki son günümmüş gibi.
Ne alakası var canım? Hep sen bizi gömersin ondan değil. Ben içeride çok ayakta kaldım diye öyle oturdum.
Ha. Ben gideyim o zaman.
Ya otur. Ya bak sen yarın ameliyat olacaksın. Senin sağlıklı olman lazım. Dinlenmen lazım. Otur. Hem bak benden bilirler, otur.
Oturayım o zaman.
Otur. Yani aslında seni çok takdir ediyorum. Yaptığın çok esaslı bir şey. Başkası yapmazdı.
Hı. Sen takdir et diye yaptım zaten.
Ay manyak manyak konuşma Kadir. Sana da iyi bir şey söylenmiyor.
Şaka yaptım. Vallahi şaka.
Pakize. Bugün adliyenin önünde Nare Hanım canına kıyıyordu. Birbirleri için canlarını vereceklerdi. O kadar çok seviyor yani. Evet, öyle bir aşk onlarınki. Pakize, sen hala Şahin'i seviyorsun. Bak Pakize, Şahin sana bakmaz. Dur nereye? Sinirlen diye söylemedim. Yani gerçekten diyorum.
Ben düşünmüyorum artık zaten.
Şahin'i.
Kadir ne oluyor sana? Titriyorsun Kadir, ne oluyor? Ateşin falan mı çıktı senin? Kıpkırmızı oldu, ne oluyor?
Çıkmadıysa da çıkacak.
Kadir Allah aşkına hadi yarın ameliyat olacaksın, yürü. Yürü. Yürü yat hadi. Hadi Kadir. Hadi iyi geceler Kadir. Allah'ım inşallah hayırlısıyla girsin çıksın.